Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Eğitim İş Sendikamız ile birlikte bu yıl on yedincisini gerçekleştirdiğimiz Başöğretmen Atatürk Onur Ödülleri'ni gerçekleştirdik.
Biz bu ödülü özellikle ülkemizde cumhuriyetçi, Atatürkçü, laik, bilimsel kişilere verdik ve halkın gözünde değer olan kişilerimize verdik.
Değerli vekilimiz, gazeteci, yazar Mustafa Balbay'a bu ödülü takdim ettik.
Bu akşamı destekleyen ve birinci derecede katkı koyan Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten yaşamın en anlamlı ödüllerinden biri. Benim meslekte kırk beşinci yılım bu ay. yirmi dört Kasım'da Öğretmenler Günü'nde böyle bir ödül almak aslında yaşamın ödülü ve bu öğretmenler bana tekrar öğrenciliği bahşettiler. Antalya'da olmak ayrıca güzel. Sadece havanın güzelliği değil, insanların da güzelliği. Her şey için çok teşekkür ediyorum Antalya'ya.
Bu güzel ödülü sevgili Mustafa Balbay'a vermiş olmaktan dolayı çok mutluluk duydum.
Buradaki ambiyans, söylenen sözler, düşünceler, bağlılıkla evlatları yetiştiren, gözlerinin yaşına bile kıyamayan biz öğretmenler için çok kıymetliydi.
Öğretmen olmanın aslında çok büyük bir sorumluluk olduğunu bize bir kez daha hatırlattı.
Bir kere daha öğretmen olmaktan gurur duyduk.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.